Herkese merhabalar. Coldwell Banker Maximum Broker'ınız Aylin Pelin Onar'dan bir muhteşem villa tanıtımı daha. Bugün Blue Safari'mizin devamında Ozanköy'de denize sadece iki yüz metre mesafede bu modern tasarım villayı tanıtacağız. Sevgili danışmanımız Murat Esemen'in portföyü. Ee, tabii ki bu özel villamızı tanıtmadan önce biraz bölgeden bahsetmek istiyorum. Yola ulaşımı son derece kolay. Girne merkeze sadece dört dakika mesafede, denize iki yüz metre mesafedeki bu olağanüstü villamızı gezmeye hazırsanız biraz başlıyoruz. Benim ayağımda galoşlar, evimize böyle özenli bir şekilde girelim istedim. Şahane bir giriş bizi karşılarken, tabii değerli aile sahipleri, ev sahipleri içerideler. Onları birazcık rahatsız edeceğim ama çok güzel bir geniş kullanım alanımız var burada. Dediğim gibi hem ulaşımı kolay, hem bu evin konumu, hem de kullanışlılığı, özellikle dört yatak odalı villa arayanlar için eşsiz bir fırsat. Fiyatına gelince en güzeli hep en sona saklıyorum biliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi son derece geniş bir salon, oturma alanımız ve oldukça şık tasarlanmış bir mutfak alanımız var. Özellikle biz hanımların olmazsa olmazı bol bol dolaplar. Tabii ki evimizi spot aydınlatmaları, kat kaloriferi, klimasına kadar her şey ayrıntısıyla düşünülmüş. Bir de en çok dikkat ettiğimiz detaylardan bir tanesi alt katta yatak odası olması. Hemen bu alt katta bir yatak odamız, bir banyomuz var ve sizi şimdi yukarıya doğru götüreceğim. Çok fazla odalara girmek istemiyorum çünkü ailemiz evin içerisinde yaşıyorlar. Sağ olsunlar bizi anlayışla karşıladılar. Ee, online eğitimler var odalara, o yüzden rahatsız etmeyecek şekilde birazcık es geçeceğiz. Ama bir yatak odası hemen göreceksiniz solumda. Diğer yatak odası hemen burada ve üçüncü yatak odası burada. Yani alt katta beraber toplamda dört yatak odamız var. Şimdi ben tabii aslında size birazcık da terastan göstermek istiyorum konumumuzu. Şöyle lütfen denize konumumuzu hemen gösterelim Boracığım. Ne kadar yakın olduğumuzu görsünler. Çok meşhur bir plajımız var, Diana Beach. Diana Beach'in hemen orada yer alan evimiz. Buradan yürüyüşle iki yüz metre mesafede plaja gidebileceğiniz eşsiz bir konumda. Çok tatlı bir köpeğimiz var. <laughs> Efendim bakın burada ekiyorlar, biçiyorlar, hayvanlarını son derece güzel bir şekilde bakıyorlar ve çok güzel komşulara sahip muazzam modern tasarım bir villa. Sevgili Murat Esemen'in portföyü olan bu ev için ayrıntılara ulaşmak istiyorsanız bizi aramanız yeterli.